Arkadaşlar merhabalar. Soru Bankası kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dik üçgende dördüncü testi çözmüştük. Şimdi beşinci testteyiz. Yani kitabımızda yirmi altı ve yirmi yedinci sayfayı çözeceğiz. O zaman hazırsak şu kitabımızda Kenan Kara T Y T A Y T Geometri Soru Bankası kitabında dik üçgendeki beşinci testin çözümü gelsin bakalım. Evet, sayfa numarası yirmi altıdayız. Şuradayız. Şimdi bir döndürme var. Soruyu tam olarak okuyayım istersen. Dik kenarları otuz ve kırk santimetre kırk birim olan A B C dik üçgeni C noktası etrafında ok yönünde kaydırılmadan döndürülüyor. Döndürme sonucunda A üssü B üssü C üçgeni elde ediliyor. Ve bu arada B C A üssü şu doğrusal olarak söylenmiş. Tamam, bunun doğrusallığını kullanacağım. Şimdi sen burası ne üçgeni? otuz kırk elli üçgeni. Şimdi sen bunu böyle döndürdüğün zaman hocam bu döndü buraya geldi. Burası otuz yaptı. Bu buraya geldi. Burası da kırk yaptı. otuz ve kırk. Ve bizden ne isteniyor? Hocam şuradaki uzunluk isteniyor. Bu uzunluğu bulmaya yönelik hamle yapacağım. Şimdi burası doksan derece değilse, ki değil. Çünkü buraya alfa beta dersem otuzu gören alfaya, burası da alfa, burası da beta. Maalesef alfa beta yan yana gelmedi. doksan değil burası. doksan olmadığı için burada bir dik üçgen yok. O zaman başka bir şey yapmam lazım. Şimdi bizden ne isteniyor? Bir uzunluk isteniyor. Uzunluk isteniliyorsa da biz ne yapıyorduk? Hocam uzunluğa ait bir dik üçgenle olayı halletmeye çalışıyorduk. O zaman dik üçgen elde etmek için ne yapmak lazım arkadaşım? Şuradan dik çizmek lazım. Yani dik üçgene karşılık getirmek için bir hamle yapmam lazım. E o zaman oradaki şu diki dikdörtgen oluşturmasını istiyorduk ama biz. Hadi şu diki çizmem lazım. E, genelde de dikdörtgen yapıyorduk. O zaman şurada da dikdörtgeni şöyle yapacak olursam olay bitecek galiba. O zaman benim şurayı bulmam lazım arkadaş. Yani bak burada da bir dikdörtgen oluştu. Tamam, ben kırmızı çizgiyi bulmam için şunu bulmam lazım. E bunu da bulmak için de şöyle bir dikdörtgen yaptım burada. E burada da otuz kırk elli üçgeni var. Bir otuz kırk elli üçgeninde sadece yükseklik eksikse alandan gitmiyor muyduk? Yani elli çarpı h bölü iki aynı zamanda otuz çarpı kırk bölü iki eşit. Bölü ikiler gitti. Sıfırlar gitti. beşe böl beşe böl altı altı kere dört yirmi dört. H'ı yirmi dört buluruz. H yirmi dört. E ne güzel dikdörtgenden dolayı burası da yirmi dört yaptı mı? Yaptı. Çünkü şurada bir dikdörtgen var. Buraya ne kaldı? on altı kaldı. Hemen on altıyı yazdım buraya. E hocam şuradaki uzunluğu da bulursam olay bitti. Bunun için de şurayı bulmam lazım. E burası da çıkıyor zaten. Nereden çıkıyor? Şuraya Pisagor'a bakar mısın burada? Hocam buradaki Pisagor'da yirmi dört ve otuz. altı kere dört, altı kere beş. altının dört katı, altının beş katı. O zaman burası da altının üç katı yapar. Yani on sekiz yaptı burası. E burası on sekiz. Hop toplamda kırk sekiz yaptı burası. Yap burada Pisagor bağıntısını. Olay bitti. on altı var, kırk sekiz var. Hocam ortak çarpan on altı. on altı çarpı bir burası. on altı çarpı üç burası. O zaman on altı çarpı kare küçüğünde diğerlerinin kareleri toplamı. Yani bir artı dokuz yaptı ve cevap on altı kök on yaptı. Ya da hocam bir üç kök on üçgeni vardı deyip oradan da cevaba ulaşabilirdin. Yani cevap birinci soru güzel soruyormuş. Cevap B seçeneği yaptı. Ya ama şunu sorun kendi kendinize. Ya dikdörtgen oluşturmalıyım.
Dik üçgen oluşması için, yani dik üçgen, bu kırmızı çizgiyi bulmak için dik üçgen lazım bana. O dik üçgende de en mantıklı şuradan dik çizme çizmekti. Sonra bir dikdörtgenle yine olay bitti. Yani bu zamana kadar ki yaptığımız hamleler aslında şöyle bir baktığınız zaman. Evet, bunun doğrusallığını da kullandık mı? Kullandık. Buradaki dikdörtgen dolayısıyla. Bak doğrusal ya burası. Burası da o çıktı. Neyse, geldik ikinci soruya. Yüksekliği üç metre olan odanın tavanına iki yüz elli santimetre uzunluğunda bir sarkaç sarkıtılmıştır. Sarkaçın uzunluğu iki yüz elli santimetre. Burası da iki yüz elli, burası da iki yüz elli. Aynı sarkaç çünkü bu. Ve yüksekliği de üç metre olduğuna göre santimetre olarak üç yüz, yani burası da yüz elli yüz elli yapar mı? Yapar. Hocam burada güzel bir şey var ya direkt. Burası dik üçgen ya. Pisagor bağıntısı on beş yirmi yirmi beşin on katı var burada. O zaman burası yirmi yapar. Yani yirminin on katı iki yüz yapacaktır. Sonra başka bir şey var mı? Şimdi bu sarkaç sağa sola doğru sallandığında B C üzerindeki K noktasına, sola doğru sallandığında da A D üzerindeki P noktasına çarpıyor. A F'yi de altmış vermiş bize. A F neredesin A F? Şurası altmış. E bunun tamamı zaten üç yüz değil miydi? Evet. Yani buraya da iki yüz kırk kaldı. A hocam burada da yedi, yirmi dört, yirmi beşin on katı var. Yani burası kaç yapar? yetmiş yapar. E buna göre A B uzunluğu kaçtır? Zaten şimdi burada şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit. Dolayısıyla buradan ne geldi? Hocam iki yüz yetmiş. Burası da iki yüz yetmiş yaptı mı? Yaptı. E o zaman metre olarak nedir? iki nokta yedidir. Yani ikinci soruyu E seçeneği bulduk. Geldik üçüncü soruya. Yukarıdaki şekilde bir inşaat işçisi bir binanın üzerine yük çıkarmaktadır. Halatın uzunluğu elli dört metredir. Bak, halatın uzunluğu elli dört metre. Bir aklımızda bulunsun. Yani ben buraya bir x dersem burası da elli dört eksi x oluyor mu? Oluyor. Pisagor bağıntısı elli dört eksi x'in, ama şurası biliyor muyuz? Dur bakalım. Şuradaki uzunluğu şu, tam okuyalım şurayı. İşçi halata on sekiz metre daha yükseklik, on sekiz metre uzaktayken, şu şekildeyken yük yerde bulunduğuna göre yükü on metre yukarı kaldırmak için kaç metre yürümelidir? Yani bu tarafa doğru kaç metre yürümelidir? Halatın uç noktalarının zemine olan uzaklıkları aynıdır. Ha tamam. O zaman burada şu doğru. Şunun zemine olan uzaklığıyla bunun zemine olan uzaklığı aynıysa eğer, tamam, bu da dik, bu da dik. O zaman burası direkt dikdörtgen oldu. Şuradaki mesafe on sekiz diyor bize. O zaman buradaki Pisagor bağıntısını uygulayalım. Yani elli dört eksi x'in karesi eşittir x'in karesi artı on sekizin karesi diyeceğiz. Ama hisset kardeşim. Hisset. Şimdi on sekiz varsa on sekiz nedir arkadaşım? Yani bir özel üçgenin bir katı olmak zorunda. Mesela ikiye bölsen dokuz. dokuz ile ilgili özel üçgen dokuz, on iki, on beş üçgeni gelir mi acaba? Acaba burası dokuz, on iki, on beşin iki katı mı? dokuz, on iki, on beş, eğer burayı ikiye böldüm ya şimdi. Hani iki katı.
ikiye on sekiz ile ilgili özel üçgen yok. ikiye böldüm dokuz. dokuzla da ilgili dokuz, on iki, on beş var. Acaba iki katı mı? dokuz, on iki, on beşin iki katı kaç yapıyor? Hocam on sekiz yapıyor burası. Burası on sekiz. Burası otuz. Burası da yirmi dört yapıyor. Ve şu ikisinin toplamı da elli dört demişti. Tutuyor. Sıkıntı yok. Bak hissettik. Büyük sayıda. Yani x'i biz böylelikle ne bulduk? yirmi dört bulduk. Burayı kaç bulduk? otuz bulduk. Şimdi bana ne diyor? Bana diyor ki yükü on metre yukarı kaldırmak için, yani ipin ucunun buraya gelmesi için. O zaman yeni ipimiz ne olacak arkadaşım? Mavi ile göstereyim. Şu şekilde on metre yukarı kaldırmak için. O zaman buraya kaç kaldı? on dört kaldı. O zaman ipi bizim eleman şuraya doğru çekti mi? Çekti. Buraya doğru çekti ipi. Ve şuraya da bir adamımızı çizelim şöyle. Şuraya doğru çekti ipi. Sonuçta ipin uzunluğu her iki şekilde de aynı değil mi? Aynı. E, normalde elli dörttü. O zaman on dördü buradaysa, on dördü buradaysa buraya kaç kaldı? Buraya da kırk kaldı. O zaman şunu şöyle birleştirdiğimiz zaman da şurada bir dik üçgen çıktı mı karşımıza? Çıktı. Ve burası ne? Şimdi hocam burası yirmi dört oldu. Burası da kırk oldu. Çünkü bak ip uzunluğu burası değil. Burası boşluk oldu. Ben bunu on metre yukarı kaldırmak için şu ipi de on metre yukarı kaldırmalıyım. on metre yukarı kaldırdığım zaman ipin burasına on dört kaldı. E burası da otuz yaptı. Toplam ipin uzunluğu elli dört olduğundan dolayı. E burada ne çıktı o zaman? Hocam burası yirmi dört. Burası kırk. Yani bu sefer de şöyle bir dik üçgen çıktı karşıma. Hocam yirmi dörde kırk. sekiz çarpı beş. sekiz çarpı üç. sekiz çarpı dört olur. Yani burası otuz iki olur. Şuradaki uzunluk otuz iki olmak zorunda. Ama bizden ne isteniliyor? Bu adam ne kadar gitmiştir buraya? E on sekizi buradaysa o zaman buraya ne kaldı? on dört kaldı. on dört birim sağa giderse o zaman ipi on metre yukarı kaldırmış olur. Evet, güzel bir hikayeli, güzel bir dik üçgen sorusu arkadaşlar. Ee, ilk baskıda adamın birinci haliyle ikinci halinde gösterdim ama burada göstermedim. Hikaye biraz biz kendimiz oluşturalım diye. Ee, adamın buraya geleceği belli. İpin de on metre yukarı çıktığında şuradasının on dört olacağı belli. Burasında da kırk olacağı belli zaten. Daha doğrusu biz kendimiz yorumlamalarımızla bunu yapıyoruz. Evet, böylelikle üçüncü soruyu da ne bulduk? C seçeneği olarak bulduk. Geldik dördüncü soruya. Şimdi dikten dik çizilmiş Öklit bağıntısı var. Hatta burası da dik. Burada da direkt Öklit bağıntısı var mı? Var. Nasıl bir Öklit bağıntısı? H kare eşittir P çarpı K. H kare eşittir üç çarpı on ikiden otuz altı yapar. E o zaman burası da H'ı da kaç buluruz? altı buluruz. H altı çıktı. E şimdi burada ne var? Hocam bir iki kök beş üçgeni, üç altı ise burası üç kök beş. Burada da bir iki kök beş üçgeni, altı on iki ise altı kök beşi direkt yazabiliriz değil mi? E sonra büyük üçgende de dikten dik çizilmiş Öklit. Şunun karesi bu çarpı bu. üç kök beşin karesi eşittir altı kök beş çarpı x. dokuz çarpı beş kırk beş eşittir e, altı kök beş çarpı x olduğundan dolayı x'i de böylelikle kırk beş bölü altı kök beş olarak buluruz. Hocam üçe bölsen on beş, üçe bölsen iki. Yani on beş bölü iki kök beş yapar. Kök beş eşleniğiyle çarparsam on beş kök beş bölü iki çarpı beş oldu burası. Şunlar şunlar sadeleşti üç. Yani burası da üç kök beş bölü iki oldu mu? Oldu. E o zaman cevap B seçeneği oldu dördüncü soruda. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda da ne diyor? Zeynep. Evet, en çok sevdiğim isimlerden birisi. Kızım olsaydı ismini Zeynep koyacaktım. Neyse biz koyamadık. V I P fizik koydu adı kızının adını Zeynep. Hatta S M L Hoca da aynı şekilde Zeynep koydu. Ah neyse. Zeynep A B C eşkenar üçgeni biçimindeki resim çerçevesini A ve B köşesinden duvara sabitlemiştir. Şimdi şöyle bir şey arkadaşım. Şöyle eşkenar üçgen biçimindeki resim çerçevesini A ve B köşelerinden duvara sabitlemiş. Tamam. Şimdi bu bir resim çerçevesi. Buradan ve buradan sabitlemiş bunu. Çerçevenin çevresi on sekiz diyor. O zaman her bir kenar altı mı yapıyor burada? Evet. Bir süre sonra A C kısmı düşmüş. A C kısmı yani şurası düşmüş. Gitmiş. Orası kayboldu. Düşmüş ve B C kenarı B köşesi etrafında dönerek C üssü konumuna gelmiş. Sonra burası da dönmüş bu konuma gelmiş. Bak bu konuma gelmiş. Artık burası gitti. Burası beni ilgilendirmiyor. Yani burası buraya geldi hocam değil. Gelemez zaten. Burası altı iken bak burası altı altı. altı kök iki oluyor. Yani buradaki uzunluklar eşit değil bir kere. Neyse bu şekilde olmuş burası. Önceki hali neydi hocam? Burası altmış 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 değil mi? Eski hali var burada. E burası da altı, burası da altı. İkizkenar dik üçgen oldu mu burada? kırk beş kırk beş oldu. Şimdi bizden ne isteniyor? B ile D arasındaki uzaklık isteniyor. Hmm. Şurası da kaç? otuz derece değil mi? Evet. Şimdi bizden B D arasındaki uzaklık, bu uzaklık isteniyor. Ne yapacağız burada? Hocam burada otuz ile kırk beşin mantığını ya da altmış ile kırk beşin mantığını kullanarak, kullanarak şuradaki B D'yi bulmaya çalışırız. Ya buradaki üçgenden yola çıkarak bir şey yapacaksın ya da buradaki üçgenden yola çıkarak bir şey yapacaksın arkadaşım. Ben ne yapayım? Şuradaki üçgenden yola çıkarak bir şey yapayım. Hocam şöyle çizeyim. Hemen burada otuz altmış doksan üçgeni özel açı mantığını kullanıyorum bak burada. otuzun karşısına A dersem doksanın kar altmışın karşısına ne olacaktır? A kök üç olacaktır. E burada da kırk beş kırk beş doksan üçgen çıktı. Burası da A yaptı. Ve otuzun karşısı A ise doksanın karşısı da iki A değil midir? Evet. E ben şimdi şu uzunluğun altı olduğunu biliyorum. Yani A kök üç artı A eşittir altı ve bizden iki A isteniyor. O zaman A parantezinde kök üç artı bir eşittir altı oldu ya. A'yı buradan altı bölü kök üç artı bir olarak bulurum. Eşleniyle çarpayım. Kök üç eş, kök üç eksi bir eşleniyle çarpayım. Eşlenik arkadaşlar bilmeyenler şimdi kök üçlü geldiği zaman e, bu şekilde kök üç artı bir ise kök üç eksi bir şeklinde olacak. O zaman bunu da eşleniyle çarptığım zaman altı çarpı kök üç eksi bir bölü e, karesi eksi karesi. Çünkü A artı B ile A eksi B'nin çarpımı olduğundan dolayı. A kare eksi B kare üç eksi birden aşağısı da iki yaptı. Gitti gitti. Burası üç mü yaptı? Evet. üçü de dağıtıyorum. üç kök üç eksi üç yaptı. Şu şekilde dağıttım. üç kök üç eksi üç yaptı. A bizden ne isteniyor? B ile D arasındaki uzaklık isteniyor. iki A isteniyor. iki tane üç kök üç eksi üç isteniyor. O da altı kök üç eksi altı yapar. Yani cevap C seçeneği olur beşinci soruda.
Geldik altıncı soruya. Sözel bir soru var elimde şimdi. Evet, B A C doksan derece olacak şekilde bir A B C dik üçgeni çiziniz. Evet, A açısı doksan derece olacak şekilde bir dik üçgeni çizdim şöyle. Hop şöyle çizelim bakalım. Çizdik bir dik üçgeni. Şu noktayı da sileyim tabii ki. Çizdik A, B, C dedik ve A açısı da doksan derece. B C üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası işaretleyiniz. Şöyle bir D noktası işaretliyoruz. A D'yi çiziniz. A D'yi çiziyoruz. Çok kibar olmuş burası. Şurası alfa iken burası da iki alfaymış. B A D açısı iki alfa. A C B açısı da alfa. Yani şurası alfa iken B A D açısı da iki alfaymış. Bu çizimde B D uzunluğu sekiz birim. B D uzunluğu burası sekiz ve D C uzunluğu da on iki birim olduğuna göre A B C üçgeninde B C kenarına ait yükseklik kaç birimdir diye soruluyor. E, ben şimdi ne yapacağım burada? Madem açılar verilmiş, açıları kullanacağım burada. Hocam burası alfa ise o zaman burası alfa ise dik üçgenden dolayı doksan ya. Şu ikisinin toplamı doksan yapmak zorunda. Buraya doksan eksi alfa kaldı. E, sonra gel bu üçgene. Şu üçgende hocam şu ikisinin toplamı doksan artı alfa yaptı. yüz seksene tamamlayan açısı da doksan eksi alfa yaptı. O zaman burası doksan eksi alfa oldu. Aa, burada ne çıktı? Hocam ikizkenar çıktı. Keşke bunu biraz daha böyle çizseydim. Fark etmez. Bak açıları yazınca doksan eksi alfa doksan eksi alfa ikizkenar çıktı. Madem ikizkenar çıktı burada. E hocam ikizkenarda da taban mevcut. Hani ek çizimden hatırlıyoruz. Tabana ait yükseklik tabanı iki eş parçaya bölüyordu. İkizkenar üçgende bunu daha güzel bir şekilde göreceğiz. Ama şimdiden de bu sorular sorulabilir. Şuradan bir dik çizecek olursam tabanı iki eş parçaya böler. dört dört. Benden B C'ye ait yükseklik isteniyor zaten. Yani H isteniyor. E burada da dikten dik çizilmiş olmadı mı? Evet. Yani H kare eşittir P çarpı K diyeceğiz. E o zaman H kare eşittir bu çarpı bu. Yani H kare eşittir dört çarpı on altı yaptı. Bu da altmış dört yaptı. H'ı da buradan kaç buluruz o zaman? sekiz olarak buluruz. Yani altıncı soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk arkadaşım. Geldik yedinci soruya. Şimdi on beş derece verilmiş. Burası kaç? yetmiş beş derece. E iki iç açı bir dış açıdan burası da kırk beş derece oldu mu? Oldu. E hocam on beş yetmiş beş doksan. Ha, gittiğimiz yol yol değil deme sakın. Hali hazırda verilmiş. Hali hazırda da on beş yetmiş beş doksan bize vermişlerse o zaman ne yapacağız? H'a dört H'ı kullandırırlar büyük ihtimalle. Özellikle hipotenüste verilmişse. Verilmiş mi? Verilmiş. O zaman H'a dört H. Yani burası H iken burası dört H olur. dört H on altı ise H'ı buradan dört olarak bulurum. dört çıkar burası. Şimdi şuraya bakacak olursam otuz var. doksan var. Şurası da altmış mı? Yani X'e bakacağım ya. X'e ait böyle bir dik üçgen oluştu. O da direkt otuz altmış doksan üçgen oldu. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı kaç yapar? sekiz yapar. Yani cevap böyle yedinci soruda C seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. Sözel bir soru. Üst tarafta boşluk var. Üst tarafı kullanalım. Cafer öğretmen aşağıdaki işlem adımlarını takip ederek öğrencilerinden çizim yapmasını istiyor.
B A C yani A açısı doksan derece olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz. Hemen şunu çizelim arkadaşım. Şöyle bir dik üçgen çizdik. Şurası A dedik, burası B dedik, burası C dedik. Sonra D elemanı A B, A D'de dört olacak şekilde bir D. Şöyle bir D noktası A D'de dört olacak şekilde A B'nin üstünde D noktasını seçtim. A H dik B C diyor. Şu dik üçgendi. Hop şuradan şunu çizdim. A H dik B C olacak şekilde de H eleman B C işaretleyiniz. Tamam. D C ile de A H'ı birleştir. Hop D C ile de A H'ın kesişimi de şurası. Neymiş orası da E noktası olarak belirleyiniz. Belirledik. H E uzunluğu da ikiymiş. Şurası da ikiymiş. Tamam. Öğretmen Doruk'un doğru işlem yaptığını söyledikten sonra sınıfa A H uzunluğunun kaç santimetre olduğunu soruyor. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi ben burada bunu çizdim. doksanlar havada uçuyor ya. Yani burada açıya dalacağız galiba. Dur bir dakika. E noktası belirleyiniz. Aa bir de şunu kaçırdım bak bunu. B C D açısıyla D C A açısı. B C D ve D C A. Heh, şimdi açılara dal diyor bize soruda. Çünkü doksanla ilgili hiçbir şey yapamıyorum burada. Dik üçgenle ilgili hiçbir şey yapamıyorum. Açıya dalayım. Alfa alfa diyeyim. Alfa doksan. Buraya beta dersem eğer. Yani burada alfa ile beta'nın toplamı kaç derece? doksan derece. Ters açıdan burası da beta oldu mu? Oldu. Sonra burada da alfa var ya. E şuradaki dik üçgende de alfa doksan sa burası da beta olur. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğundan. Burası da beta oldu. E burada ne çıktı o zaman? Beta'ya beta. İkiz kenar. Yani dört çıktı burası. Bizden ne istiyordu? Şimdi A H, A H. A H neresi? Burası. E o zaman dört, iki daha kaç yapar o zaman cevap? altı yapar. Yani bazen her zaman uzunlukta illa dik üçgenden benzerlikten çıkacak diye bir şey yok. Dik üçgende ya da uzunlukta sıkıştığınız zaman özellikle açı verilmişse, açının verildiği durumlar mesela açıortayda. Açının verildiği durumlar mesela ikizkenar üçgende taban açılarının eşit olmasında gibi gibi gibi. Bu tür durumlarda açılara da dalmayı ihmal etmeyin arkadaşım, tamam. Evet, sekizinci soruyu B seçeneği olarak bulduk. Geldik dokuzuncu soruya. Bir katlama var şimdi burada. Aşağıdaki şekilde A B C ikizkenar dik üçgeni biçimindeki kağıt A C kenarı üzerinde bir E noktası. Şimdi şurada bir E noktası almışım böyle burada. B C kenar üzerinde de bir D noktası seçilerek, D noktası seçilerek D E boyunca katlandığında. Hop bu bu şekilde katlanmış. Katlanmışı ne yapıyorduk? Geriye doğru açıyorduk. Ve ikizkenar dik üçgen değil mi bu? Yani burası kırk beş kırk beş doksan üçgeniydi. Sen bu katlamayı böyle yapınca hocam şunlar birbirine eşit, şunlar birbirine eşit. İkizkenar oldu o zaman burası da. O zaman burası kırk beş ise burası da kırk beş olmak zorunda değil mi? Ya da şöyle de diyebilirdik. kırk beş ise burası da kırk beş oldu mu? Oldu. E, sonra kırk beş kırk beş doksan çıktı. Üst üste binen açılar eşit. Hatta burası da kırk beş, burası da kırk beş oldu mu? Oldu. Şurası da doksan derece bulduk.
Sonra daha sonra kağıt bak yine D noktası aynı. Aynı yerde kalıyor D noktası. Güzel. Bu sefer de bu şekilde katlamışım ben bunu. Geriye doğru açayım ben bunu bu sefer de şu şekilde. Ve D noktasının aynı olmasını unutma. Şurası kırk beş miydi? Evet. Şimdi burası da kırk beş dereceydi. Böyle katlayınca hocam şu altta kalan kısmı da şöyle göstereyim ben. Burası doksan dereceydi. kırk beş ise üst üste binen açılar eşit, kırk beş burası. Sonra hocam buradaki açılar da birbirine eşit olacak. Değil mi? Şöyle baktığımız zaman buradaki açılar da birbirine eşit olacak. Şuradaki açılar da birbirine eşit olacak. Yani şurası doksan ise burası da doksan olacak. Ya da hocam ikizkenar ya, şurada taban iki eş parçaya böldü ya. O yüzden ikizkenarda taban iki eş parçaya bölen burası da dik diyebilirdik. Yani o zaman burada da şurası da ne oldu? kırk beş derece oldu. Burası da kırk beş oldu. Yani burası da doksan oldu. Hatta burası da kırk beş, burası da kırk beş çıktı mı? Çıktı. Her şeyi bulduk. Burada B D uzunluğunu sekiz kök iki olarak vermiş. Burada da sekiz kök iki, burada da sekiz kök iki, burada da sekiz kök iki. Her yerde sekiz kök iki. D C uzunluğunu altı kök iki vermiş. E o zaman burada da altı kök iki yazayım. Burada da D C uzunluğu altı kök iki, burada da altı kök iki. Toplam on dört kök iki yaptı. O zaman bu kenar on dört on dört oldu mu? Oldu. Bu arada şuraya bakar mısın? Şurayı da ben ne bulmuştum? İkizkenar dik üçgen olarak bulmuştum. kırk beş kırk beş doksan, altı kök iki ise bunlar da altı altı yapar. Buraya ne kaldı? sekiz kaldı. Tamam. Şuradaki uzunluğu sekiz bulduk. E ve F noktaları arasındaki uzaklık isteniyor bizden. E, F. F nerede? He, şurada. F de buradaymış. E noktası nerede? E noktası da şurada. E noktasını da şurada göstereyim. Şuradan dik çizdiğimde tam şuradaki uzunluk yapıyor. E, o zaman çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kırk beş kırk beş doksan üçgen değil mi? Evet, burası altı altı yaptı. Bu da kırk beş kırk beş doksan üçgen değil mi? Evet. Burası da sekiz sekiz yaptı. Tüm kenar on dört. Buraya altı kaldı. E burası da sekiz. E buradaki uzunluk isteniliyor. Dik üçgen Pisagor bağıntısı altı sekiz on üçgeninden cevap on çıkar. Evet, güzel bir soru. E, buradaki katlamalarda ikizkenar dik üçgenleri açıları bulmamızı istemiş. Bir de buradaki E noktası bak şurada gösterince olay bitti. F noktası da burada zaten şu uzunluk isteniyordu. altı altıyı bulunca, sekiz sekizi bulunca ve ikizkenardan buranın da on dört on dört olduğunu bulduk. altıya sekizi bulduk ve altı sekiz on üçgen çıktı. Gerçekten güzel bir soruydu. dokuzuncu soru. Geldik onuncu soruya. Ya onuncu soruyu aslında yaptık. Bak yeni nesilleştirmişim. Ee, konu anlatımlı kitabımda var arkadaşım. Var. Bu ikisinin toplamının en az değeri. Bunu yeni nesilleştirebiliriz diye, diye söylemiştim orada anlatırken. Hatırla. Mesela bir top atarım böyle demiştim. Değil mi? Ya da başka bir e, su alır gelirim falan diye böyle söylemiştim. Orada konu anlatımında hatırlayacaksın. Şimdi ben soruyu tam anlamıyla okuyayım yine de. Aşağıda bir basketbol topunun doğrusal bir hareketi verilmiştir. Diklikler verilmiş, eşitlikler verilmiş. A E B açısıyla C E D açısı verilmiş. A E B, A burada farklı. Dur. Şuradaki açıyla buradaki açı eşit verilmiş. Tamam. Verilsin. beş bölü iki metre. A B uzunluğu beş bölü iki olarak verilmiş. C D uzunluğu yedi bölü iki olarak verilmiş. Tamam. Sonra B D uzunluğu da sekiz olarak verilmiş. E bizden ne isteniyor? Hocam Güney şekildeki basketbol topunu attığında topun çemberin C noktasına çarpması için alması gereken en kısa mesafe nedir diye soruluyor bize. Gerçi buradaki şeyi de vermek zorunda değildim arkadaşlar ben ama neyse. Şimdi tam böyle açıortay, yani şu açıların eşit olma durumu da verilmiş ya, fark etmez. Hani burada şu ikisinin toplamının en az değerini bulamayabilirim ben bu şekilde. Gerçi şöyle baktığın zaman benzerlikten de çıkıyor aslında ama dur. Şu üçgeni böyle katladığım için katladığım zaman hocam orada da öyle yapmıştık. Çünkü bizden x artı y'nin en az değeri isteniyor ya. Böyleyken kestiremiyorum, o yüzden katlamasını alabiliyoruz bazen demiştik. Böyle yaptık. O zaman bu açı da buraya geldi. E bu açının buraya gelmesi ne anlama geldi? Hocam şu açıyla bu açı eşit ya, ters açı oluşturdu. Yani bunun doğrusal olduğunu söylüyor bize. Tamam. Madem doğrusal, artık soru şuna dönüştü. Şu doğrusal oldu. Güzel. Şurası beş bölü iki. Burası da yedi bölü iki. E bizden de bu uzunluk isteniliyorsa e ne yapacağız? Dik üçgene karşılık getireceğiz. Şöyle bir dikdörtgen yapsak. Burası da beş bölü iki değil mi? Evet. Çünkü burası beş bölü iki ise beş bölü iki. Burası yedi, sekiz ise burası da sekiz değil midir? Aynen öyle. Buraya da sekiz yazdım. E, burası toplamda kaç yaptı? on iki bölü ikiden altı yaptı. Bak yedi bölü iki artı beş bölü iki, on iki bölü iki altı. Hocam altı burası, sekiz burası. Toplamda burası kaç yapar o zaman? on yapar. Bizden de bu isteniliyor. onuncu soru böylelikle C seçeneği oldu. Bu arada bu nokta açılarını vermeseydim de yine doğrusal kabul edecektik. Nokta açılarının olması da doğrusallığı da bizi garanti net bir şekilde çözüme de iletti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nokta açılarının verilmesine de gerek yoktu bu arada. Verilmeseydi de soru doğruydu. Verilse de soru doğru mu? Doğru, sıkıntı yok. Toplamının böyle yaptık konu anlatımında bak. O toplamın en az değerini bu şekilde kestiremiyorsak bir üçgenin katlamasını al diye söylemiştik zaten. Evet, onuncu soruda böylelikle C seçeneği olduysa biz bu testi de bitirdik. Test beşi de bitirdik. Sırada ne var? Son test galiba, değil mi? Dur bakayım, kara soru var mı burada? Evet. Kara soru buradaymış. Son test kaldı o zaman dik üçgende. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, dik üçgendeki son testte, yani test altının çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.